Her yıl olduğu gibi bu yılda Survivor, reyting rekoru kırdı. Mücadele dolu oyunlarıyla ve eğlenceli ödülleriyle izleyenleri ekrana kilitleyen Survivor'da şampiyon dün akşam belli oldu. Survivor yarı finali çarşamba akşamı, büyük final ise dün akşam yaşandı. SMS oylamasıyla sonuçlanan Survivor şampiyonu kim oldu? 2022 Survivor şampiyonu ödülü nedir, ne kazandı? Survivor şampiyonu kim oldu? Survivor 2022 şampiyonu Nisa oldu. Survivor Nisa kimdir? Nisa Bölükbaşı 2 Temmuz 1998 yılında Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da dünyaya gelmiştir. Babası Türk, annesi Çek Cumhuriyeti vatandaşı olan Nisa küçük yaştan itibaren sporun birçok dalına ilgi duymaktadır. Nisa Bölükbaşı yüzme ve voleybol konusunda oldukça başarılıdır. Henüz 3 aylıkken annesiyle yüzmeye başlayan Nisa daha sonra kendisini geliştirerek 6 yaşında iken Çek Cumhuriyeti'nin en iyi yüzme takımlarında yer almıştır. 2018 yılında mimarlık okumaya başlayan Nisa Bölükbaşı yaptığı bazı sporları bırakmak zorunda kaldı. Nisa Survivor'da gösterdiği performansla ne kadar başarılı olduğunu ispatlıyor. Survivor şampiyonu ödülü nedir, ne kazandı? Bu yıl birinci olan ismin kazanacağı para ödülü henüz açıklanmadı. Survivor 2022 yarı final süreci nasıl geçti? Survivor yarı finale Adem, Nisa, Batuhan ve Ayşe kaldı. SMS oylaması ilk olarak Ayşe ve Nisa arasında gerçekleşti. SMS oylaması sonucunda bir üst tura atlayan isim Nisa oldu. Ayşe elendi. Survivor yarı final akşamı Nisa ve Batuhan arasında SMS oylaması yaşandı ve kazanan isim yine Nisa oldu. Survivor büyük finale iki isim kaldı. Survivor büyük finalde Adem ve Nisa arasında SMS oylaması yaşandı ve Survivor 2022 şampiyonu Nisa oldu. Survivor 2022 yarışmacıları kimlerdi? Ünlüler takımı, Adem Kılıç Ece, I, Çağan Atakan Arslan, Furkan Kızılay, Mert Öcal, Sercan Yıldırım, Barış Murat Yağcı, Batuhan Karacakaya, Aycan Yanaç, Elif Gören, Merve Aydın, Nagihan Karadere, Sema Aydemir, Birsen Bekgöz, Gönüllüler Takımı, Gökhan Keser, Ogedey Girişken, Anıl Berk Baki, Hikmet Tuğsuz, Ardahan Uskanbaş, Berkan Karabulut, Yasin Obuz, Gizem Kerimoğlu, Berna Keklikler, Sude Burcu, Nisa Bölükbaşı, Evrim Keklik, Seda Ocak.